Selamun Aleyküm kıymetli dostlar. Yasin suresinde Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin iki sırrını açıklayalım. Çok önemli hacetler için iki dilek duası. Belki faydası olur. Bir göz atalım dostlar. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin birinci sırrı, hacet ve dilekler için. Eûzü Besmele çekilir. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim denir. Yasin'in baştan başlayıp 58. ayet olan Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetine kadar okunur. Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayeti 818 defa okunur. Niye? Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin ebced değeri, zikir değeri 818'dir. Tesbihi alıyorsun. Selamun kavlen min Rabbir Rahim 1, Selamun kavlen min Rabbir Rahim 2, Selamun kavlen min Rabbir Rahim 3 çekiyorsun. Bunu 818'e tamamlıyorsun. Tamamladıktan sonra kaldığın yerden Yasin suresini okumaya devam ediyorsun ve bitiriyorsun. Sonunda hacetini, dileğini Allah'a arz ediyorsun. Allah'ın izin ve inayetiyle hayırlısı ise Rabbim nasip ediyor, nasip etsin inşallah. İkinci reçetemiz Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetinin ikinci sırrı 818 defa okuyorsun. Selamun kavlen min Rabbir Rahim, selamun kavlen min Rabbir Rahim, selamun kavlen min Rabbir Rahim diyerek 18 defa okuyorsun. Başında bir defa Eûzü Besmele çekmen yeterlidir. Sonra 130 defa Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed veya Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed diye tesbih çekiyorsun. 130'u tamamladıktan sonra 3 defa Fatiha-i Şerife okuyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin diyorsun. Sonra ey Rabbim, senden benim şöyle bir ricam var, ilticam var, dileğim var, hacetim var, isteğim var, derdim var, sıkıntım var, neyse dostlar, biz sadece ve sadece Allah'a arz ederiz. O her türlü isteğe, dileğe cevap verir, verecek güçtedir. Sadece Allah'tan istiyoruz.
Ki zikir yapmak ibadettir. Dua etmek ibadettir. Bunları yaparken ibadet yapmış oluyoruz aynı zamanda. İlla dünyalık bir hacet için değil, ahiretimiz için de ibadet yapmış oluyoruz esasında. Rabbim inşallah dileklerimizi, hacetlerimizi, sıkıntılarımızı neyse hayırlısı ise yerine getirsin, sıkıntılarımızı gidersin inşallah dostlar. Rabbim yar ve yardımcımız olsun, dualarımızı kabul eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.